Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. Evet arkadaşlar, biraz sessiz konuşmam gerekiyor. Babam uyuyor. O yüzden biraz sessiz konuşmam gerekiyor. Neyse, başlayalım. Üçüncü bölüm. Evet. Başlattım. Siz inşallah beni duyuyorsunuz. Evet, bekliyoruz. Bekleyene kadar durduracağım. Evet, aldık arkadaşlar. Gidiyoruz. Neyse. Evet. Alalım. Gidelim. Atalım. Evet, bekliyoruz. Geçiyoruz animasyonları. Animasyonları geçiyoruz da. Durun be. Evet. Dedim. Evet. Şu odamıza giriyoruz. Şuradan iki kutu alacağım. Orada ama. O gelene kadar. O gelene kadar. O şimdi oradaydı diye. Şimdi fırsat fırsat deyip eve girdim. Durun. Şunun üstüne atlayamadım. Neyse. Evet. Haydi. De haydi. Gidelim. Şuradan şu kutulardan da alalım. Durun bir. Şu elimiz bir boş dursun da. Gerisi önemli değil. Evet, alalım. Hadi. Evet. Şurası açıldı. Şurayı sonra yapacağım. Evet, gidelim. Hadi. Hadi. Evet. Evet. Evet, şurayı açalım. Girdik. Market yerindeyiz. Durun. Evet arkadaşlar. Mankenler ne oluyor? Mankenler kırmızı olduğunda Eğilin. Eğilince görüntü böyle olursa gizlendiniz demek. Evet. Eğer görüntü öyle değilse daha gizlenemediniz demektir. Evet, ilerliyorum. Haydi. Cipsi nerede? Cipi. Cipi ver bana. Cipi. Cipi. Evet, neyse. Gidiyoruz. Bunları sepetimize koyuyoruz. Arkadaşlar, benim şuraya koyduklarımı alın. Şuraya şunun ön yüzü. Durun. Şunları alın. Eğildim dostum, yürü git. Alın şunları ve sepete koyun. Durun. Ben daha çok böyle koyuyorum. Mobilde bu biraz daha kolay ama. Eğildim, yürü git. Evet. Şimdi hemen gidiyoruz. Yok, buradan yokmuş. Evet, gidiyoruz. Şunu alalım. Arkadaşlar bu arada sessiz konuşmamın sebebi babam uyuyor da. Ondan dolayı. Ya senin ben vuruyor. Ya yakala ya. Neyse, sepetimdeki eşyalar gitmiyor. Durun. Hepsi yerinde değil mi? Evet. Hepsini koydum. Bu koyduklarımı alacaksınız. Yoksa yapamazsınız. Ya eğildim eğildim. Kodum. Neyse. Benim sepetim nerede? Oh. Hıyara bak. Diğer malzemem nerede? Benim eksik olan malzemem ne? Hıyara bak. Yakınlarda ondan yok mu? Şurada. Varmış. Şanslıyım.
Eşya çalmadın deme. Gidiyoruz, gidiyoruz. Eğildim bak yürü git. Grace eyvallah. Lan. Lan. Oraya kadar götürme lan. Kafayı sıyıracağım. Siz beni bu hale getirdiniz. Aa. Şurayı takip ediyorum. Sepetimi ancak öyle bulabilirim. İyi götürdü sepetimi oraya. Ya oğlum sepetim yok. Benim sepetim orada. Tüm eşyalarım burada değil mi? Yes, evet. Bakın şurasında 5 tanesinde de yeşil yanması lazım. Gidin. Aa! Burası böyle miydi? Çıkış. Aa! Hiç öyle oldu, öyle değildi diye biliyorum. Evet. Evet, artık burayı bitirdiğinizde eğilince gizleniyorsunuz. Eğilince gizleniyorsunuz bunu yaparsanız. Evet. Buradan şöyle bak. Burada bir işimiz olacak. Ama durun. Ha. Neyse. Burada geleceğiz biz buraya geri. Şu arkadaşlar. Şu otobüs ben aldığımızda bir tane mod var. Onu aldığımızda mod açılıyor sanıyordum. Evet. Buranın, bu vananın buradan su akması için daha doğrusu 3 kere E'ye basmanız lazım orada. Tek bir kere basarsanız olmuyor. Çok az çevriliyor da. Evet. Durun ben şurada garanti olsun. Şemsiyemi alayım. Kutumu da alayım. Kutumu da alayım. Lan neredeyim ben? Tamam. Bizim bıyıklı Kazım Usta buraya gelemiyor inşallah. Yani doğru ya. Buraya gelebiliyordu bu hıyar var ya. Tamam durun. Şurayı açayım. Ha, orayı açın. Orayı açmadan buraya girerseniz çıkması acayip zor olur. Yani birazcık zor olur. Buradan burayı kırıp da çıkabilirsiniz. Ama burada durmak istiyorsanız nostalji.
Arkadaşlar bunu kapatırsanız Kazım Usta buraya geliyor. Ama onun gelmemesi için onları deaktif etmeyin. Onları deaktif ederseniz sıkıntı. Onları deaktif ederseniz şey oluyor. Kameralar etkisiz hale geliyor ama bu bizim bıyıklı bir şekilde buraya geliyor. O yüzden öyle yapmayın derim. Tamam. Durun. Şuradan gidelim. Şuradaki şu sarı anahtarı alıp bir yere açabilirsiniz. Ama açmak zorunda da değilsiniz bölümü geçmek için. Ama istiyorsanız açın. Ben açmıyorum. Kameradan izlenemiyor da. Bu bıyıklı nasıl izliyor da? O da an meselesi. Ama neyse. Arkadaşlar bir asansör açacaksınız. Açarak bir yere çok daha kolay gidebilirsiniz. Ama orada çok az bir şey yapabilirsiniz. Bakın şu tren çalıştırmazsanız şurada levyeli bir yer var. Ha, burayı açtınız yere şurayı falan kırmanız gerekir. Bak şuralarda falan bir yere kırmanız gerekir. Onu kırmak için de buraya gelmeniz gerekir ama asansörle giderseniz buraya gelemezsiniz. Ondan önce bence şunu şey yapın. Şurayı açın. Sonra buradan bunu böyle şey yapın. Bakın artık açılacak. Yani artık tren ilerliyor bakın. Kırıyor oraları. Bakın tren artık oraları kırıyor. Ama ondan önce tren bize çarparsa şey oluyor. Ölüyoruz. O yüzden trenin buraya gelip durduracağım. Trenin buraya gelmesini bekliyorum. Buraya gelirse işimiz daha kolay. Evet. Evet arkadaşlar, bu arada aynı zamanda Prime'nin videosunu açtım. Bakıyorum sesi geliyor Prime'nin videosunu. O yüzden daha da eğleniyorum. Şöyle bir tuş var. Şuna bastığınızda videoyu durdurup başlatabiliyorum. O yüzden durun.
Biraz şuraya getireyim. Tam ortasını görmüyoruz. Tamam. Olsun, burası iyi. Başlatıyorum. Evet. Şurada kutu var diye fazladan kutu almadım. Allah. Durun. Durun bir. Şey yapın. Evet, durun. Şurada bir kutu daha alacağım. Allah. Ya. Hıyar ya. Tamam, durun. Şu kutuları bir şurada bırakayım. Nerede bizim bıyıklı? Tamam. Görünürde yok gibi. Evet. Görünürde yok. Alıyoruz şuraya. Koyuyoruz. Hadi. İşte. Şuraya koyduktan sonra şurayı açıyoruz. Arkadaşlar şuraya sığacak bir eşya alıp da açabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Bıyıklı beni görsün. Gel dostum. Kovalıyor şu an beni. Gördüğünüz üzere gel dostum. Arkadaşlar onu atarsa üstünden geçersiniz. Yavaşlıyor. Yavaşlıyorsunuz. Sen nereye gideceksin? Git oraya dostum. Benim için daha iyi. Şu an kameraları aktif. Ya sen ne ara kamera kurdun? Çok hızlı kurmuşsun. Normalde biraz zaman geçince kurardın. Ne olmuş sana? Hıyar. Neyse. Şurada düşmüştüm yanlışlıkla. Şu kutuları geri koyalım. Arkadaşlar şuradan direktmen ilerleyerek geçmeyin. Yoksa bu kutular devriliyor sizde. Böyle bir takılıp ölüyorsunuz. Aşağı falan düşüyorsunuz. Zor oluyor. O yüzden buradan inerken şöyle yapın. Böyle direktmen ilerlemeyin. Zıplayın. Öyle ilerleyin. Yoksa biraz zor. Ya benim şemsiyem bir değildi. Neyse arkadaşlar. Gece olmuşken bir şey yapacağım. Hazır gece olmuş abi. Ben de yapmam gereken şeylerden birini yapmaya gidiyorum. Şuraya bir altın elma ağacı dikiyorsunuz. Oyunu bitirmek için onu yapmanıza. Oh!
Ya hıyar. Ya. Lan. Nerede bu? Adam kayboldu. Orada. Gel şuraya hızlıca. Hadi görüşürüz dostum. Hazır gelmişiz yapayım. Arkadaşlar ben bıyıklının buraya gelmemesi için şöyle yapıyorum. Bakın şuraya gelmemesi için açıyorum. Hemen kapatmak için E'ye basıyorum, hemen giriyorum. Ben böyle yapıyorum. Durun, hazır gece olmuş. Yapalım şunu. Şurada bir gece gündüz kapısı var arkadaşlar. Onu açacağım. Şuna koy şuraya. Bakın şuraya gece gelirseniz açılıyor. Ve şuradan iyi müzik aleti var. İyi bir müzik aleti var. Bunu alacaksınız. Ama ondan önce bu kapının kapanmaması için gündüz olunca şuraya sandalye bir şey koyun oraya. Durun ya durun. Biraz daha şuraya koyayım. Evet şimdi oldu. Şimdi olur işte. Dur. Prime abi. Prime abi. Prime abi. Prime abi. Evet. Şu an tek isteğim şuradan şuraya sağ salim gitmek. Başardım. Şu an sonra tek isteğim şuraya. Ölüyordum. Kutu lütfen düşme. Hayır ya dur. İlk şuraya şunu koyayım. Dur bir. Onun düşmemesi için üstüne böyle yaptım. Allah düşüyor düşüyor düşme. Dur dur. Üç al. Şu an tek isteğim şuradan düşemem. Düşmeden sağ salim gitmek. Hadi. Haydi. Haydi abim. Haydi. Yaparım ben. Vallahi yapıyorum. Haydi. Vallahi yaptım. Dur. Ya hayır. Yapamadım. Dur. Oraya ben atlarım. Dur. Şu kutuların üstüne atladım. Vallahi atladım. Hadi. Daha atlasana. Hadi atla. Ya ne güzel yapmıştın.
Bu hıyar yüzünden. Oh, oldu. Yaptım. Şu İngiliz anahtarını aldığınızda şurayı rahatça açabilirsiniz. Ama benim buraya kutu alıp gelmem lazım. Durun bir. Şu an tek isteğim şurada sağ salim gitmek. Yaptım. Allah. Dur. Şu kutuyu alacağım. Bir de şunu alayım. Gerisi. Durun bir. Şunu açtım ya. Bakın. Şunu evimin oraya fırlatıyorum. Durun iyice bir sağ klike basılı tutuyorum. Durun. Nereye gitti bir bakayım. Yola düştü muhtemelen. Yoldan alırız biz onu. Biz onu yoldan alırız. Allah. Tamam düşmedim. Şimdi elime ben bir 3 alayım. Durun yok. 3 almayayım. Şunu alayım. Şu kutu. Şu kutu. Evet bu kutu. Buraya bu kutuya. Şuraya. Allah ya. Hayır. Durun. Şunu. Ben buradan böyle giderim gitmesine de. İnşallah yani. Burada isteğim var. Bir isteğim var. Kutu harcamadan gitmek. Tamam. Siz istediniz. Şu kutuyu da koyayım da. Şunları alabileyim bari. Yes aldım. Tamam. Tek isteğim o kutuları boş harcamamakta. Evet. Şurayı açıyorsunuz. Şunu koyuyorsunuz. Evet bu kadardı. Şimdi buradan gitmek için şu kutuyu da şu kutuyu da alın. Koyun şuraya. Böyle gidebilirsiniz. Evet böyle gidebilirsiniz. De. Bakın. Evet arkadaşlar durun. Ben bir şu gece gündüz kapısında bir bakın o gitti işte. Öyle olursa şu gece gündüz kapısındaki şeyi almaya çalışıyorum. Durun bir gece gündüz kapısındaki o iyi müzik aleti. O bir tane iyi müzik aleti var. Bakın şurada gördüğümüz müzik aleti iyi müzik aleti böyle bitkileri büyütüyor. Şöyle bir müziği var, durun. Bir. Bakın.
T L D diye bir sesi var. Neyse. Arkadaşlar durun. Evet. Bugün videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Durun bir. Tek bir isteğim var. Şunu 45. saniyede bitirmek.